Çılgın Kankalar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Evet. Çok iyi meşhur olan bir Among Us oyunu. Çok güzel. Adımı ne koyayım? Daha yeni indirdim. Hep indiriyorum, siliyorum ya. Ama çok güzel bir oyun. Hasan yazayım Pro. Ben iki kişilik istiyorum. İki kişilik çok daha güzel oluyor. Kesinlikle zaten ilk şeyden fullenmiş lan bu. Ben burada fullenmiş. Heh. İlkten bence impostor olmam ama bakın hep böyle kasmalar oluyor. Ben onu bir çözeyim, geliyorum. Arkadaşlar oldu. Şimdi ben sarıyı çok seviyorum. Böyle çok güzel şekil oluyor. Bunlar meşhur olacak. Burada şey yok ki. Gamer Girl. Burada Türk yoktur. Ne yazıyorlar lan? He he ho. Yani ben onu. Hadi ya başlatın artık ya. 7 kişi. Hadi 10 olsun da başlatsınlar, başlatmazsa ben de onları bir başlatırım. Ya neden çıkıyorsunuz? Hadi. 10 kişi olacaksa. Heh, hadi başlat başlat başlat. Start start start. Start abisi. Bak. Start yazacağım ya. Heh, hadi artık ya. Bak çıkacağım. 3, 2, 1, 0. Çıktım. Arkadaşlar ben bulayım, geliyorum. Evet arkadaşlar. Biliyordum Krivit olacağımı. Nara öldürdü. Beni öldürdü lan. Bu ne biçim maç? Adam daha başlar başlamaz 3 adam öldürdü. Ya bak böyle hileciler gelmesin bana ya. Of ya, böyle olmaz ya. Hileci olmasın. Right diyor. Of ya.
Ya bak kesin bunlar hile kullanıyordur. Onun için. Bak bir tane YouTuber hile yayınladı. İşte böyle ifşalandı, yayınlandı. Sonra da artık herkes böyle hile yapmaya başladı. Bu ne ya? Ben çıkıyorum ya. Direkt de öldürülmez. Evet. Krivit'im zaten. Ya ya. Oha, Berat Türk var, Türk. Burada görevim yok. Ya çok az görev varmış. Hemen yaparım. Elektriği birisi yapsa. Lan ne ara öldürdün lan? Ben böyle sinirleniyorum arkadaşlar yani. Nerede buldu acaba ya? Orange. Orange mi? Turuncu diyor. Ne alaka lan? Kanıt. Kanıt. Kanıtın yok. Herkes orange diyorsa, yani turuncu diyorsa ben de demem lazım yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle Among Us videolarını istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. 10 like istiyorum arkadaşlar. 10 like. Hatta daha çok. Artık yani 50 abone için çok teşekkür ederim. Bize 50 abone yaptınız. Çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ya ben illaki ben yapmam lazım elektriği. Birisi yapıyor mu? Yapmıyor. Yaptı. Bari elektrikte bir tane görevimiz var. Onları tamamlayayım. Lan! Kapattılar kapıyı. Lan neden kapatıyorsun? Neden kapat? Oha lan. Bu impostor ne yapmış? Abi böyle iyi oynayan bir impostor gördüm. Yani katil. Çok iyi katil oynayan. Maşallah yani. Çok iyi oynamış lan. Lan neden durdurdun o zaman bir şey yapmayacaksan ya? Skip vote vereceğim. Brown ne ya? Bu galiba. Bilmiyorum ki. İnşallah budur. Bu değilse var ya. Tamam yendik. Çünkü Berat hani şeydi ya, impostordu ya. İşte o arkadaşı yenildi, sonra da o çıkış yaptı. Aldık maçı, çok iyi. Yeah. Come on baby. Çok iyi. Ben şunu şöyle yapmak istiyorum. Daha rahat oluyor benim için. Hatta birazcık daha küçülteyim ki sizin için. O Krivit ya. Yine mi Krivit ya?
Oo, ben şu mavizeni şuraya çekeceğim. Bir saniye. Heh, tamam. Lan böyle gerizekalılar yani. Arkadaşlar yani küfür ettiriyorlar adamı yani. Bir impostor olamadım arkadaşlar ya. Bu videoda galiba impostor olmayacağım. Olamayacağım da yani. Green. Yeşil mi? Ne alaka? Kanıtın var mı? He, belki şeyden çıkmıştır. Hani şöyle bir tane kapak vardı ya, işte oradan çıkmıştır. Kovalamaca yaşanmıştır. Kovalamaca falan. Önce o basmıştır, sonra da ana gir. Ana. Green Gaming. Acaba hangi yeşil? Bu yeşil mi yoksa bu? Buymuş. Bu elendi, hadi işine, hadi hadi hadi. Çünkü ben bu yeşile vermemiştim. Açık yeşile vermiştim. Bu koyu yeşil. Hadi lan yalancı. Yalancı lan. Bana böyle yalancılar gelmesin ya. Dın dırın, dın dırın. Ya bak neden durduruyorsun ya? He, iki kişi ölmüş. Bir kişi ölmüş hatta. It. It is Kian ne demek? Cihan. Cihan. Ha of ya. Bu nedir arkadaş? Ben bu işi çözüp geliyorum arkadaşlar. İmpostor olduğumda size haber veririm. Evet arkadaşlar, impostor olabilecek miyim? Ya Krivit ya. Arkadaşlar bir daha durdurmak zorunda kaldım. Evet, impostor olabilecek miyim acaba? Yine Krivit arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne şans? Yapacak bir şey yok. Birazcık da Krivit'in tadına bakacağız yani. Böyle iş olmaz olsun ya. Bir impostor olamadık ya. Şunu da yapayım. Bütün görevleri bitireceğim. Sonra da direkt kameralara gideceğim. Benim böyle bir tane şeyim var. İçgüdüm. My tablet mi? Birisi mi? Burada benim bir görevim varmış. Ney? 464 426 ok. Ya ben böyle arkadaşlar işleri beceremiyorum. Lan öldürdü beni. Gördünüz mü ya?
Kim öldürmüştü? Ha, kırmızı King öldürmüştü beni. Admin odasında buldu, doğru. Bak. Şey çıkmıştı oradan. Kırmızı çıkmıştı o yerden. Admin odasından. Lan ne pink lan? Pink'i impostorlayacağınız. Yani şey portlayacağınız. Pink ne alaka lan? Lan. Ya bunlar mal ya. Tövbe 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 tövbe. Tövbe ya. No go. Doğru. Yo, pink şey değil ki impostor. O beni portladıysa o zaman neden impostor olsun? Yani bazı impostorlar çakal böyle. Lan ya. Eleyecekler de bizim elemanı ya. Ya bu bölümde kesinlikle şey yapamayacağım. Impostor. Aa, ölmüş lan. O impostormuş. Hiç kimse ölmemiş ki. Ölmüşmüş. Zaten bir impostor kaldı. Onu da alırsak bitmiştir. Burada benim bir tane şeyin görevim vardı. Kart çekme. Bakın şu taktik şöyle arkadaşlar, kart çekmede de. Beceremiyorsanız iki kere hızlı vuracaksınız. Hatta üç kere. Sonra yavaş. Bak oluyor direkt. Çok güzel. Benim benzin doldurmaca varmış. Duvarların içinden geçerek bitireceğim görevimi. Bak ya King ya. King kesin bak. King King King. Ya bak şu anda ben mesaj atabilirim. Evet, yes. Atabilirim. Ama şu anda beni göremezler. Bakın çarpı. Sadece beni hayaletler görebiliyor. Pink pink pink. Ya ne alaka pink ya? Ya abi ya bak sadece kırmızı red deyin. Abisi. Böyle iş olmaz olsun. Neden? Düşünsenize bir de yani benim benzin doldurmaca vardı. Direkt koş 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 koş. Sonra bir daha benzin dolduracağım. Sonra bir tane şey yapacağım. Koş. Benzinli ipi dolduralım böyle. Uçağımız alan gibi gitsin. Bence siz bu videoyu beğenmeyeceksiniz ya kesin. Ama beğenin ya. Benim için beğenin ya. Benim için.
Çünkü impostor olmadığım için 13 dakikadır video yani. Çok iyi. Uzun zamandır bu kadar uzun video çekmiyorum. Gelin bir Red'i bakalım. Red ne yapıyor? Nerede lan Red? Red gel bakayım, seni takip edeyim. Bak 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 şimdi nasıl kesecek. Bak bak bak. Gördünüz mü? Şurada olacak şimdi. Lan o zaman nerede lan? Burada. Şunu portlasanız be. Şunu bir portlayın ya. Sen hala... Oha, iki kişi ölmüş. Bu King de ne yapıyor ya? Bak sadece yeşil bizi kurtarabilir bence. Hadi yeşil, görevleri bitirin artık be. Arkadaşlar görevleri bitirsinler, geliyor. Arkadaşlar bu ne ya? Yenildik ya. Bu ne ya? Arkadaşlar ya. Bir videonun daha sonuna geldik ya. Hadi devam edelim lan. Devam edelim. Devam ki yapalım. İmpostor olabilecek miyim? İmpostor olmazsam devam etmem. Ama impostor olursam devam ederim arkadaşlar. İnşallah impostor olurum. Hadi olayım. Hadi. Hadi. Oo, Kribit. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye. Bye.